Bir şeker limiti belirle. Belki sadece yemek tariflerinde veya çaya kahveye eklerken şeker aklına geliyor olabilir ama büyük ihtimalle farkına bile varmadan çok yüksek miktarlarda şeker tüketiyorsun. Günlük kaç gram şeker tükettiğini hesapla ve şekeri sağlıklı miktarda tüketecek şekilde sınırla. Dünya Sağlık Örgütü günde yirmi beş gramdan fazla şeker tüketilmemesini öneriyor, bu miktar herhangi bir meşrubatın içindeki şekerden daha az. Şeker tüketimini her öğünde belli miktar şeker tüketerek güne yay, tek bir öğünde çok şekerli yiyip sonra hiç şeker tüketmemektense bunu tercih et. yüz gram yemeğin içinde beş gramdan az şeker bulunması idealdir. yüz gram yemekte on beş gramdan fazla şeker bulunması sağlıklı tüketimin çok üzerindedir. Eğer şeker tüketeceksen, akçaağaç şurubu, bal ve esmer şeker gibi sağlıklı olanları kullan. Doğal şeker tüketmek senin için daha iyi olur. Yine de şeker şekerdir. Şeker tüketimini takip et. Şekeri tamamen kesmek istemiyorsan, ne kadar şeker yediğinin hesabını haftalık olarak tut. Her gün ne kadar şeker tüketeceğine karar ver, bu sırada yirmi beş gramdan fazla tüketmemen gerektiğini hatırla. Örneğin, pazartesi sabahları sana enerji verecek bir şeylere ihtiyacın olabilir, bu yüzden o gün kahvene iki şeker atabilirsin. Eğer cumartesi arkadaşlarınla dışarı çıkacaksan kendine tatlı yeme izni verebilirsin. Programının ne kadar sıkı olacağına sen karar verebilirsin. Beslenme düzeninde şekeri nelerden alacağını belirle. Sağlıklı sanılan ama çok yüksek şeker içeren yiyecekleri kes veya azalt. Evdeki yiyeceklerinin besin değerlerini dikkatlice incele ve ne kadar şeker içerdiklerine bak. dört gram şeker bir tatlı kaşığı toz şekere eşittir. Daha sağlıklı sandığın yiyecekler bile şaşırtıcı derecede yüksek miktarda şeker içerebilir. Örneğin, küçük bir paket elma sosunun içinde yirmi iki gram şeker bulunur. Bu beş virgül beş tatlı kaşığı toz şeker yemekte eşdeğerdir. İçinde yüksek miktarda şeker bulundurma ihtimali yüksek olan diğer yiyecekler ise şunlardır: mısır gevreği, konserve ürünler, meyve suyu ve konserve meyveler, günlük aromalı ürünler, meyveli yoğurt gibi, mikrodalgada yapılan veya hazır alınan yiyecekler ve gazlı içecekler. Eğer mümkünse, pakette veya konservede satılmayan ürünleri tüket. Mesela kahvaltıda şeker yüklü mısır gevreği yerine yulaf ezmesi hazırla ve tatlandırmak için içine meyve koy.
Şekerin diğer isimlerini öğren. Besin değeri tablolarında genelde şekerin farklı isimleri kullanılır. Şekerin bu farklı isimlerini bilirsen şekerden uzak durabilirsin. Sonu oz ile biten glukoz, sakkaroz, fruktoz, laktoz, maltoz gibi şeylerin hepsi şekerin farklı türleridir. Şekerin diğer farklı isimleri şunlardır: yüksek fruktozlu mısır şurubu, mısır şurubu pekmez, içindeki kristalize şeker ayrıştırıldığı için şeker pekmezi daha uygundur, invert veya esmer şeker tatlandırıcılı mısır şurubu ve şuruptur. Karbonhidrat tüketimini sınırla. Bazı insanlar pirinç, ekmek, makarna ve patates gibi şekerli, yüksek karbonhidratlı yiyecekleri tamamen beslenme düzeninden çıkarmayı seçerler. Eğer çok zor gelirse bunları beslenme düzeninden çıkarmayabilirsin ama ölçülü miktarda yediğine emin ol. Bu yiyecekler şekerini yükselterek şeker krizine girmene sebep olur. Vücudun çok fazla insülin salgılayarak krizle başa çıkmaya çalışır, bu da şekerinin düşmesine sebep olur ve böylece daha çok şeker istemeye başlarsın, döngü baştan başlar. Ekmek, pirinç ve makarna gibi beyaz yiyecekler en tehlikeli olanlardır. Basit karbonhidratlar yerine tatlı patates, kinoa, yulaf, tam buğday ekmeği, esmer pirinç ve tam buğday makarna gibi kompleks karbonhidratlar tüket. Kendi yemeğini kendin pişir. Dışarıda yemek yediğinde yemeğin içine neler koyulduğu hakkında bilgin sınırlı olur. Kendin pişirdiğinde ise yiyeceğin şeylerin tam kontrolü senin elinde olur. Sebze, meyve, et ve tahıl ürünlerini kutularda almak yerine kendin hazırla. Dışarıda yemek yerken yemeğinle ilgili özel isteklerde bulunmaktan çekinme. Yiyeceğin etin yağda değil ızgarada kızartılmasını ve sebzelerin yağda sote edilmesi yerine buharda pişirilmesini isteyebilirsin. İnternet üzerinde besin değeri hesabı yapan uygulamalar sayesinde yediğin yemeklerin dengeli beslenmeye uygun olup olmadığını kontrol edebilirsin. Dengeli beslenme gerçekten çok önemli. Alman gereken besin yüzdeleri şu şekildedir: kalorilerin yüzde kırkını proteinlerden karbonhidratlar, yüzde kırk yağlar, yüzde yirmi eğer besin tüketimini takip edersen yeterince protein almadığını göreceksin ve karbonhidrat ile yağı fazla aldığını da fark edeceksin. MyFitnessPal gibi uygulamalar vücuduna neleri aldığının farkında olmana yardımcı olur. Rafine şekerin yerine doğal şekeri tercih et. İşlenmiş ürünlerdeki şeker sağlığın için zararlı fakat meyve ve sebzelerde olan şekerin sağlığa birçok yararı vardır. Şekerlemelerin yerine muz ve hurma gibi besin değeri yüksek meyveleri tercih et. Fırında pişirirken bile şeker yerine meyveleri kullanabilirsin.
Muz püresi, haşlanmış elma veya pişmiş balkabağını yapacağın pastalara, dondurmalara, smoothie'lere ekleyebilirsin. Çoğu meyve fırınlanabilir. Örneğin elmayı fırınlayıp üstüne tarçın atabilirsin ve çoğu hazır pasta, kurabiye veya brownie karışımlarının içine daha hafif olmaları için elma sosu ekleyebilirsin. Yalnız bu durumda elma sosunun besin tablosuna bakıp şeker ilave edilmediğine emin ol. Fast food ürünlerini beslenme düzeninden çıkar. Tatlı olmayan fast food ürünleri bile genellikle çok fazla rafine şeker içerir. Örneğin, bir fast food restoranında servis edilen, kızarmış veya ızgara edilmiş tavuk göğsü muhtemelen çok şeker içerir. Fast food markaları hızlı ve ucuz yolla yemeğe tat katmak isterler ve bunun için şeker kullanırlar. Bunların yerine, yemekleri üzerinde daha çok vakit harcayan bir restoranda yemek ye veya evde kendi yemeğini kendin pişir. Amerika'da her dört tatlı kaşığı şekerin üçü işlenmiş gıdalar aracılığıyla tüketiliyor. Dışarıda yemek kaçınılmaz bir şey. Zaman zaman olması normaldir. Bu olduğunda restorantın menüsüne iyice bak ve senin için en sağlıklı olanı seç. Vücudun bunun için sana teşekkür edecek. İçindekiler listesinin ilk üçünde şeker olan ürünleri tüketmekten kaçın. İçindekiler listesinde besinler üründe ne kadar bulunduklarına göre sıralanırlar. Eğer listenin ilk üçünde şeker varsa, şeker miktarı çok fazla demektir. Ve eğer ürünün içeriğinde birden fazla şeker türü varsa, o ürünü tüketmekten her halükarda sakınmalısın. Şeker yerine geçen ve doğal veya organik olduğu iddia edilen ürünlere karşı dikkatli ol. Bu tatlandırıcıların kalorileri vardır fakat hiçbir besin değeri yoktur. Şeker ilavesiz ürünlerin içinde yine de şeker vardır ve tüketmemek en iyisidir. Şeker yerine kullanılan her ürün büyük ihtimalle sağlığın için zararlı olacaktır. Şekerli içecekler içmeyi kes. Bir meşrubatın içinde ortalama dokuz çay kaşığı şeker olur, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi ise günde altı çay kaşığı. Gazlı diyet içeceklerin içinde kalori yoktur fakat yine de diyabet ve obezite riskini arttıran yapay tatlandırıcılar içerirler. Enerji içecekleri sana gün boyunca ihtiyacın olan enerjiyi verebilirler fakat sağlıksız şeker türleriyle doludurlar. Şekerli içecekler günümüz beslenmesinde en yaygın görünmez tehlikelerdendirler. Bazı içe ve gazlı içecekler önerilen günlük karbonhidrat ve şeker ihtiyacının neredeyse yarısını karşılarlar. Tatlandırıcı içermeyen sağlıklı ve doğal meyve sularının içinde bile doğal olarak fruktoz bulunur. Doğal şeker daha sağlıklıdır ama su ondan da sağlıklıdır.
Kahvaltıyı atlama, hem sağlıklı hem de hafif bir öğün olsun. Güzel bir kahvaltılık kızarmış ekmek veya tam buğdaylı kahvaltılık gevrek veya yulaf ezmesi ve yalapası hazırla. Bunlar enerjiyi yavaş yavaş vücuda yayarlar, böylece şeker isteğin azalabilir. Ayrıca kahvaltıda yumurta, pastırma, sosis ve bunlara benzer yiyeceklerden yağ ve protein de almalısın. Şekerli kahvaltılık gevreklerden sakın ve onların yerine şeker içermeyen daha sağlıklı kahvaltılık gevrekleri tercih et. Amarant ve arpa gibi şeylerle yapabileceğin farklı yulaf ezmesi türlerini araştır. Üzerine birkaç parça yaban mersini atarsan çok lezzetli olur. Yemek ve hamur işi yaparken kullandığın şeker miktarını azalt. Yağ, un ve yağın aksine şekeri azaltmak yapacağın şeyin tadı dışında hiçbir şeyini değiştirmez. Şeker yerine tarçın ve Hindistan cevizi tozu gibi çeşitli baharatları kullan. Pastaya şeker yerine taze meyve parçası koy. Muz iyi bir ekleme olabilir, hele de fazla olgunlaşmışsa. Tatlılara şeker eklemeden meyvenin doğal tadını kullan. Haşlanmış meyve, üzerine baharat atılır veya şekersiz muhallebi ile servis edilirse her zaman lezzetli olur. Meyve salatasının üzerine taze yoğurt koy. Bunun gibi diğer seçenekler haşlanmış elma veya dondurulmuş kırmızı orman meyveleri olabilir. Kızartılmış tam tahıllı ekmek veya arasına meyve dilimleri olan bir simit veya az şekerli reçel, şeker isteğini karşılayacak sağlıklı alternatifler olabilir. Gazlı içecekler yerine sade veya aromalı su iç. Gazlı içecekler şeker yoluyla obezitenin önde gelen sebebidir, bu yüzden eğer varsa gazlı içecek alışkanlığını frenlemen çok önemli. Normal gazlı içeceklerden diyet olanlara geçmek kalori alımını etkiler, fakat belki şeker isteğini de karşılayabilir. Eğer sade suyun tadı seni memnun etmiyorsa, doğal aromalarla tat katmayı dene. Narenciye aromalı bir içecek için suyun içine limon veya portakal sık. Ferahlatıcı bir yaz içeceği elde etmek için su dolu sürahiye salatalık veya çilek dilimleri atıp beklet. Ayrıca süzgeci olan bir bardak alıp suya aroma da katabilirsin. Meyveyi süzgece koy ve böylece su ile meyveyi ayrı tutarsın. Tatlandırıcı içermeyen çay çeşitleri aromaştat isteğini karşılayabilir. İnsanların canı bazen gazlı kutu içecekleri çekebilir, bu durumda meyveli soda bu isteğinizi karşılayabilir. Bu tarz içeceklerin misket limonludan narlıya kadar çok sayıda farklı aromalı türleri vardır fakat bunları seçerken şekersiz olanları tercih etmelisin.
Gün içinde daha sağlıklı atıştırmalıklar ye. Şekerli atıştırmalıklar zararsız görünerek günlük beslenmenin içine girebilirler. Sabahları muffin, öğlenleri şekerleme veya akşamları şeker çeşitleri. Sağlığın için iyi olmayan bu şeyleri fark etmeden tüketmiş olursun. Gün boyunca yeme isteğini karşılamak için havuç ve kereviz sapı, humus, fındık veya elma gibi sağlıklı atıştırmalıklar yiyebilirsin. Kurutulmuş meyvelere dikkat et, kalori ve fruktoz dolu olurlar. Eldeki şekerli yiyecekleri at. Cazibesine kanacağın şeyleri etrafta tutma. Mutfakta kurabiye, kola veya beyaz ekmek gibi şekerli yiyeceklerin olması şeker tüketmen için fırsat yaratır. Bir adet kurabiye veya bir yudum kola günlük gidişatını bozabilir. Şekeri kesmeye karar verdiğinde tüm şekerli yiyecekleri çöpe at veya birilerine dağıt. Bunu yapmak eğer şekerden hoşlanmama durumunu ev arkadaşın veya ailen seninle paylaşmıyorsa mümkün olmayabilir. Birlikte yaşadığın kişilere kendi sağlıkları için beslenme tarzlarını değiştirip değiştirmeyeceklerini sor. Eğer şekeri kesmek istemiyorlarsa diğerlerinin yiyecekleriyle kendi yiyeceklerini ayır. Yiyecek dolabının bir rafını kendine ayır ve sadece o raftakileri yiyeceğini kendine kabul ettir. Kendi yiyeceklerini tamamen farklı bir yere koy, öyle bir yere koy ki kendi yemeğini hazırlarken veya atıştırmalık bir şeyler alırken ev arkadaşlarının veya evdeki çocukların şekerli yiyeceklerini görme. Şeker isteğini kontrol altına al. İnsanlar şekeri sevmeye yatkındırlar. Şeker içeren karbonhidratlar beyinde serotonin hormonunun salgılanmasına sebep olur ve böylece şekerli yiyecekler yiyince sakin, rahat ve iyi hissederiz. Şekeri beslenme düzeninden çıkardığında şeker isteğine karşı savaşmak için yapabileceğin şeyler var. Şeker krizlerini bekle. Diğer her şeyde olduğu gibi şekeri bıraktıktan sonra iki üç gün şeker krizlerine girebilirsin. Eğer ilk yetmiş iki saatte dayanabilirsen şeker isteğin azalacaktır. Başka şeyler ye. Şekerin düştüğünde şeker krizine girebilirsin, sebebi ise muhtemelen bir süredir yememiş olmandır. Sebzeler dahil çoğu gıdanın içinde şeker bulunur, yine de şekere başvurmadan dengeni bulabilirsin. Keyif aldığın bir şeyi yaparak kafanı dağıt. En sevdiğim şarkıları dinle, yürüyüşe çık ya da kendini işteki ilginç çalışmalara göm. Meyve daha sağlıklı bir seçenek olmasına rağmen yine de şeker içerir. Proteini yüksek bir atıştırmalık yiyerek şeker isteğini törpüleyebilir ve seni enerjik tutar. Örneğin bunlar çok haşlanmış yumurta ve badem olabilir. Araştırmalara göre sakız çiğnemek şeker iştahını oldukça azaltabilir. Elbette şekersiz sakızı tercih etmelisin.
Açken alışveriş yapma. Bu sadece genel mantığa ve halk arasındaki inanışa dayalı bir şey değil, bu bilimsel bir araştırmanın sonucu. Açken alışverişe çıkan insanlar marketten tadı güzel ama sağlıksız ürünler satın almaya yatkın oluyorlar. Eğer tatlıya düşkün biriysen en sevdiğin atıştırmalıklarla kendini şımartma ihtimalin tok olduğun zamandakine göre daha yüksek olur. Eğer alışverişe çıkman gerektiğinde aç durumdaysan yemek yiyene kadar seni tutacak bir atıştırmalık ye. Alışverişe çıkmadan beş dakika önce yiyeceğin sağlıklı bir atıştırmalık eve şekerli yiyecekler getirmeni engeller. Artık çoğu markette küçük bir ücret karşılığında sonradan teslim almak üzere siparişini önceden verebiliyorsun. O alacağın yiyecekleri besin değeri açısından kontrol edebilmek için müthiş bir yol, ayrıca ihtiyacın olmayan şeyleri almayıp paradan tasarruf etmeni de sağlar. Kısa süre içinde ne kadar iyi hissedeceğine odaklan. Şekeri beslenme düzeninden çıkardığında muhtemelen en az birkaç hafta şeker krizlerine girersin. Yine de eğer bu engeli aşarsan vücudunun daha sağlıklı hale geldiğini ve ruh halinin geliştiğini fark edeceksin. Şekere olan yatkınlık endişe, depresyon, uyku problemleri, hormonal sindirim sorunları ve yorgunlukla bağlantılıdır. Sokak başında dağıtılan bedava lokmalardan bir tane yemek istediğin zaman, bu şeker krizlerin geçtiğinde ne kadar iyi hissedeceğini aklına getir. Diğer tüm bağımlılıklar gibi ağır şeker krizlerin vücudun şekersizliğe uyum sağladıkça azalacak. Şekerin risklerini kendine hatırlat. Şekerin birçok sağlık sorunuyla alakası vardır, bunların birçoğu eğer şeker tüketimini düzenlemezsen ölümcül olabilir. Şeker iştahın her geldiğinde bunu neden yaptığını kendine hatırlat, şeker sivilce çıkması, kısırlık, kanser türleri, kemik erimesi, görme kaybı ve böbrek rahatsızlığına sebep olabilir. Ayrıca ruh hali değişimleri, depresyon, yorgunluk ve hafıza kaybı ile de bağlantılıdır. Araştırmalara göre şeker görünüşte oldukça sağlıklı olan zayıf kişilerde bile kalp rahatsızlıklarına sebep olabilir. Dahası, şeker boş kalori olarak bilinir ve bu hiçbir besin değeri olmadan sadece kalori eklediği anlamına gelir. Aynı şekilde şeker obezite ile yağlı ürünlerden bile daha çok bağlantılıdır. Diyabetin sebepleri karmaşık olmakla beraber, tip iki diyabet genetik yatkınlık ve beslenme şekli de dahil olarak yaşam tarzıyla ortaya çıkar. Şeker tüketmek kesinlikle diyabete sebep olmaz ama riski arttırır, hele de eğer ailende diyabeti olan varsa. Tek sebebi bu olmamasına rağmen şeker çok ağrı verici ve tedavisi zor olan diş çürüklerine sebep olur. Şekerli yiyecekler diş çürüğüne veya diş eti çekilmesine sebep olabilir.
Zaman zaman kendini şımart. Eğer şekeri tamamen kesersen kendini sürekli onu düşünürken bulabilirsin. Bunun yerine şeker tüketimini Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği şekilde yirmi beş gram olarak tut ve haftada bir kez kendine şeker izni ver. Bir ziyafete ihtiyacın olacak olan günü seç ve gerekirse arada istisna yap. Belki her pazartesi sabahı işe hazır olmak için büyük, şekerli bir donut yemen veya cuma günleri eve döndüğünde bir kase dondurma yiyerek gevşemen gerekiyordur. Çoğu diyetisyen sınırlamalı diyet türlerinde arada sırada diyeti bozunca diyetin daha uzun süreceğine inanıyor.